Sevgili ikizler, bir bakalım mı sizleri Nisan ayında neler bekliyormuş? Bir öğrenelim bakalım ama geçmeden önce bu videomu beğenip henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de kanalıma abone ol butonuna tıklarsanız ve o güzel pozitif yorumlarınızı da benden esirgemezseniz çok sevinirim. Tek tek tüm yorumları okuduğumu bilmenizi istiyorum. Gelelim Nisan ayında sizleri neler bekliyormuş? 6 Nisan'da Terazi burcuna bir dolunayımız var. 20 Nisan'da da Koç burcuna bir yeni ayımız var. Fakat bu 20 Nisan'daki yeni ay aslında duble bir yeni ay, yani bir güneş tutulması gerçekleşecek. Hadi bakalım neler bizi bekliyormuş. 6 Nisan'daki dolunay bizim için ilişkiler, hukuksal konuları, estetik güzelleşme konuları, konfor alanımızla ilgili konularda bir kararlar alma zamanı olduğunu gösteriyor. 6 Nisan'ın bir hafta öncesi, bir hafta sonrası hepimizi etkiliyor olacak. Peki bakalım bu bahsedilen konuların hangileri sizin için geçerli olacak? Hangi alanda gerçekleşecek? Bir bakalım. Bu durum öncelikle sizin güzel İkizler Burcu arkadaşlarım aşk evinde gerçekleşiyor. <laughs> Aşk, flört enerjilerin, çocukla ilgili konuların, hobilerin, yeteneklerin ve başarılarınla ilgili, hedeflerinle ilgili, sosyal çevrenle ilgili konularda bir karar alacaksın. Ve belki aşk hayatına ilgili çok önemli bir şeyin kararını vereceksin ve bir hedef oluşturacaksın. Ya da çocuğunun varsa çocuğunun hedefiyle ilgili bir şey olabilir. Ya da bir çocuk yapma kararı. Ay ne ayıp söyledim. Ama öyle ne yapayım, nasıl bir cümle kuracağım? Çocuk sahibi olmak gibi. Ay işte ben söyledim, sen anla, olur mu? Yani öyle bir durum olabilir. Ya da mesela bir yeteneğini, hobini bir başarıya dönüştürmek, kariyere çevirmek, hedefe dönüştürmekle ilgili bir gündem vereceğini bilmeni istiyorum. Belki de mesela bekarsındır, bir ilişkini evliliğe çevirmek gibi. Ya da mesela güzel bir şey olacak ya bu konularda. Tamam. Başka ne söyleyeceğim? Diğer kağıdım nerede? Bununla ilgili bir gündem verecektir. Hemen çok özür dileyerek az önce bir dinlenmek için ayağa kalktım. <laughs> Dosyamı yan tarafta bırakmışım. Kusura bakma lütfen. Şimdi sonra, aman biz bizeyiz, burada bir şey olmaz. Sonra yalnız şunu bilmeni istiyorum. Burada biraz bazı arkadaşların veya çalışıyorsan kariyerinin yanıyla bağlantılı çevren biraz seni üzebilir gibi görünüyor. Baba figürü, patron figürü ya da belki kendini göstermek istediğin bir alanın var. Birilerine kendini kanıtlamak isteyeceksin ve burası birazcık baskın gelmene sebep olacak. Ya da bir çocukla ilgili bir konuda baskın gelmek, Sevgiliyle ilgili konuda bir baskın gelmek ya da bir yeteneğini açığa çıkartmakla ilgili baskın gelmekle ilgili bir gündem olabilir. Yani burada tartışmak da olabilir ya da bunları göğüsleyerek bir şey yapmak istiyor da olabilirsin. Artık bu senin hikayene göre gösterecek bu durumu. Ve sadece şurada bir baskıcı enerjiler var. İşte evlilik veya ortaklı konular veya işte iş, çalışma, davalar, hukuksal konularla ilgili orada bir baskı, baskılayıcı bir durum seni yorabilir gibi görünüyor bu durum. Şimdi 4 Nisan sonrası Merkür artık Boğa burcuna yerleşiyor ve bu da senin hayatında sevgili İkizler Burcu arkadaşım, senin hayatında hastane, sağlık gibi konuları tetikleyecek. Bunu bilmeni istiyorum. Ve burada belki sağlıkla ilgili bir konun vardır, tedavi görmek istiyorsundur, destek atacaktır. Ya da düzenini değiştirmek, bir araç alım satımı ile ilgili bir destek atılacaktır. İşte yeni çalışma arkadaşları edinmekle ilgili konular vardır. Veteriner işlemlerin varsa bunlarla ilgili bir şeylere destek atacaktır. Bu gündem. <clears throat> Çok özür diliyorum. Ve aynı zamanda eğitimle ilgili bir gündemin varsa, seyahatle ilgili bir konun varsa bu konularla ilgili gündemleri tetikleyecektir, harekete geçirecektir. Güzel İkizler Burcu arkadaşım. Ve Nisan ayı boyunca Mars Yengeç Burcu'nda yer alıyor olacak. Mars Yengeç'e normalde zararlıdır ama hiç mi Yengeç evinde Mars geçmeyecek? Öyle düşün. Kendini kötü hissetme ama ne yapman gerektiğini hemen söylemek istiyorum. Para kaynakları alanında ilk etapta belki fazla harcamalar verebilir ya da gereksiz harcamalar gibi algılayabilirsin. Banka, kredi, nafaka, miras, tazminat, tedavi gibi konularda biraz yorulmak, biraz mücadele etmek ve bu konulara duygusal yaklaşmakla ilgili bir gündem verecektir. Ama yine de Mars'ın burada olması kötü değil tabii ki. Bu konularınla mücadele verdiğini gösterecektir. Bilgin olsun. Ve Plüton artık Kova burcuna yerleşiyor. 20 yıllık bir döngü aslında bu. Senin hayatında çok köklü bir değişime sebep olacak. Ve bu durum senin hayatında yurt dışı konuların, eğitim alanlarının çok önemli gücünü gösterdiğin alım satımların, hukuksal konuların, belki akraba ilişkilerine ilgili, sosyal medya ile ilgili yayın, yayıncılık gibi alanlarda çok önemli destekler atacağını bilmeni istiyorum. Buralarda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çok güçlendiğin bir süreç olduğunu bilmeni istiyorum. 12 Nisan sonrası artık Venüs İkizler Burcu'na yerleşecek. Venüs gezegeni işte konfor alanımızı, ilişkilerimizi, kalitemizi gösteren, estetik güzellik, kozmetik gibi alanları gösteren bir gezegendir. İkizlere yerleşmesi senin fiziksel görüntünle ilgili, ilişkilerinle ilgili, Duruşunla ilgili çok güzel bir fiziğinle de alakalı, mesela görüntünle ilgili çok güzelleştiğin ya da yakışıklı olduğun, çok güzel olumlu pozitif yönde, kalite yönde destek attığını bilmeni istiyorum. Sadece Nisan ayının son 5 gününe çok dikkat etmeni istiyorum. Özellikle bu konuların ve kariyerin, bu konuların ve baba konuları, bu konuların patronu, bu konuların evsel durumlar, ev, aile, yuva gibi alanlarında bir zorlanma, kendini açığa çıkartmak, rahat olmak, daha konforlu olmak ama biraz baskılanıyormuş gibi hissiyata girebilirsin. Buralarda bir şeyleri seçememek ve zarar almak, zarar görmek, zarar göstermekle ilgili bir şey olabilir. Çünkü açılar sert olunca burada bir para çıkışı, ilişki kaybı ya da bir şeyi güzelleştirememe gibi durumlara şöyle bir durum yaşatabilir bununla ilgili. Ama bunu biliyor olmanın avantajını yaşayacağını düşünmekteyim ben. <clears throat> Ve son olarak 28 Nisan'da 3 gün öncesi 3 gün sonrası sağlık, hastane, inziva, bilinçaltı, ruhsal konular, rüyalar gibi alanını tetikleyen sıkıntılı bir süreç var. Neyle ilgili? İşte kardeşler, arkadaş, akraba, alım satım, ticaret, eğitim, imza, bu ve bunlar arasında biraz sürtüşme var. Belki bir arkadaşın, kardeş gibi gördüğün arkadaşının vermiş olduğu tepkisini böyle ruhsal anlamda incitebilir. Ya da bir eğitim, ama kıskançlık var burada. Bir kadın figürünün kıskançlığı olabilir. Bu süreçte bir şeyleri saklaman, her şeyi anlatmaman sana güzel destek atacaktır. Ne kadar çok konuşmak, ne kadar çok harekete geçmek, ne kadar çok eylemde bulunmak sıkıntı verebilir. Bir de bu tarihler arasında trafiğe, ehliyet konularına, eğitim konularına çok dikkat etmeni istiyorum. Gereksiz bir sağlıksal konu, ruhsal bir konu yaşatabilir, bilgin olsun. Ve son olarak gelelim bu güneş tutulmasına. 29 derecedeki Koç burcunda gerçekleşen bu güneş tutulması hayatlarımızda hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını gösteriyor. Hayatında çok önemli köksel bir yenilik açığa çıkacak. 6 ay öncesinden başlamıştır bu yenilik enerjisi ve senin hayatında, çevrende çok güzel bir değişim ve destek atacak. Kariyerinle bağlantılı bir yenilik, dostlarla ilgili bir yenilik, çocuk konusu, aşk hayatın o gücünü açığa çıkarmak, yeteneğini açığa çıkartmakla ilgili çok güçlü, çok güzel bir destek atacağını bilmeni istiyorum. Burada birazcık para kaynaklarınla bağlantılı bir baskın yiyebilirsin. İşte bunları istiyorum ama para konularım. Bunları yapmak istiyorum ama işte çalışma hayatım. Bunları yapmak istiyorum ama biraz daha böyle konfor alanımı düzenlemem gerekiyor dediğim bir gündem söz konusu olabilir. Bilgin olsun sevgili İkizler Burcu arkadaşım. Kendine çok iyi bak. Beğendiysen bu videoyu beğenirsen henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklarsanız bana küçük bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. O güzel pozitif yorumlarını lütfen benden esirgeme. Tek tek okuduğumu bilmeni istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.